Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıkış hazırlıklarını ve İstanbul'da kuvvetli bir kurmay heyetinin oluşturarak Samsun'a doğru yola çıkmasını şu şekilde de ifade etmemiz mümkündür. Mustafa Kemal Paşa Yıldız Sarayı'nda Vahdettin'le görüştükten sonra Beşiktaş'ta Rauf Bey'le karşılaşır. Mustafa Kemal Paşa Vahdettin'e vedaya gitmiştir. Vahdettin kendisine güvenmektedir ve Mustafa Kemal'in ifadesiyle hemen hemen diz dize denilecek bir şekilde bir masanın kenarında Mustafa Kemal, masanın başında Vahdettin olarak hemen hemen diz dize diyebilecek bir şekilde yan yana oturmuşlardır. Paşa paşa bu ülkeyi sen kurtarırsın ifadesini kullanmıştır. Bu kelime üzerine Mustafa Kemal'in anlatımıyla söylüyorum. Bir an tereddüt ettim der. Acaba bizim Doğu Anadolu'da yapacağımız, Samsun'a çıktıktan sonra yapacaklarımızı hissetti mi? Veya kendi çevresinden birisi bunu ihbar etti mi? Ama konuşmanın devamında anladım ki Vahdettin İngilizleri hoşnut etmenin, İngilizlerin isteklerinin yerine getirilmesinin vatanın kurtuluşuna bağladığını hisseder. İngilizlerle iyi geçinmenin ve İngilizlerin isteklerinin yerine getirilmesinin önemli olduğu vurgusuna varır. Paşa paşa der, elin altında bir kitap vardır. Bu bir tarih kitabıdır. Şimdiye kadar yaptıklarınız bu kitaba geçmiştir. Bundan sonra yapacaklarınız son derece önemlidir der. Ve Allah muvaffak etsin diyerek veda eder. Mustafa Kemal de elimden gelenin en iyi şekilde yapacağımdan emin olunuz efendim diyerek saraydan ayrılır. Saraydan ayrılırken Başyaver Hurşit Paşa padişahın bir takdimi olarak bir altın kol saati hediye eder. Buradan çıktıktan sonra Beşiktaş'ta Rauf Bey ile karşılaşır. Rauf Bey İngilizlerle arası iyi bir politikacıdır. İyi bir İngilizcesi vardır. Daha önce de esaret sırasında General Townsend'la o ilgilenmiştir. Ve Mustafa Kemal'e şu mesajı verir. Aldığım bir bilgiye göre İngilizler sizin Samsun'a kuvvetli bir kurmay heyetiyle gitmenizden rahatsızlar. Yolda gemiyi batırabilirler. Yani size bir suikast yapabilirler. Endişelerini dile getirir. Bunun üzerine Mustafa Kemal, edindiğim bilgi benim Afet İnan'dan aslında 19'unda İstanbul'dan hareket etmesini düşünürken ani bir kararla derhal kurmay heyetine haber göndererek 16'sının sabahı kurmay heyetinin gemide hazır olmasının talimatını verir. Ve şu bilgiyi de niçin bununla ilgili bir fotoğraf falan yok dediğimiz zaman Afet İnan Hoca'ya fotoğrafçıyı falan ayarlamışlardı, çağıracaklardı. Fakat o günkü fotoğrafçıların tamamı ya Rum ya Ermeni. Onların bu hareketinin bilgilerini İngilizlere veya istihbarat servisine bilgisinin ulaşmasını engellemek için haber verilmedi düşüncesini, sözlerini söylemişti. Bizzat benim kendi dinlediğim bir sözüydü Afet Hoca'nın. Ve Mustafa Kemal tabii bazı tedbirler alır bu yolda da. Gemi kaptanı Hakkı Bey'e çağırarak İstanbul Boğazı'ndan çıktıktan sonra rotayı takip etmemesini. Çünkü eğer bir gemi batırılacaksa o günlerde mevcut bir İngiliz denizaltısı rota üzerinde bekleyerek gemiye torpidosunu gönderip batırır. Tabii kimliğini belli etmeden, kimliğinin belli olmasını istemeyeceklerdir. O nedenle rota malum biliyorsunuz dünyanın eğimiyle belirli olarak bir eğik bir rota, Samsun üzerinden geçen bir rota. Kaptana şu talimatı verir. Kıyıya yakın gidiniz. Rotayı takip etmeyiniz. Normal yol O günkü şartlar altında Bandırma vapuruyla 2 gün içerisinde gidilir. Ama bu kıyıyı takip ettiği için yol daha da uzun olmuştur. Dolayısıyla yol 3 güne çıkmıştır. 16'sında hareket eden gemi rota dışında kıyılardan gittiği için hatta Sinop'a da uğramıştır fırtına nedeniyle. Bir gece orada konaklamışlardır gemide. Ertesi sabah Samsun'a varır. Şimdi çok az bilinen bir olayı size nakledeceğim. Bu da Samsun'da İngiliz işgal komutanı Yüzbaşı Sadler var. Sadler'ın hatıralarından nakledeceğim. Yüzbaşı Sadler'a gelen bir emir İstanbul'dan Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkmasını engelleyin ve derhal Mustafa Kemal'in aynı gemiyle İstanbul'a dönmesini temin edin. Eğer diretirse zorla sizin eşliğinizde getiriniz. Sadler hatıratında yazmış olduğu kitabında bu olayı şöyle nakleder. Sabahleyin limanda tertibat aldırdım bir bölük askerle. Bu bölük askerle Mustafa Kemal'i karşılamak üzere kendim yanımda bir Rum tercümanla birlikte Mustafa Kemal'in bulunduğu gemiye gittim. Mustafa Kemal beni geminin salonunda karşıladı. Ve Mustafa Kemal'le karşılaştığım anda onun azameti karşısında, bakışları karşısında ezildim. Sizin İstanbul'a geri dönmek üzere emir aldığımı söyleyemedim. Ve şunları söyledim. Paşa Hazretleri, hoş geldiniz. Sizin güvenliğinizi sağlamak amacıyla sizi karşılamaya gelmiş bulunuyorum. Bunu Rum tercüman söylemek istemedi. Çünkü daha önceden ne söyleyeceğini hazırlanmıştı, biliyordu. Ve bunu söylemeyince tekrar İngilizce olarak Rum tercümana döndüm. Ne söylemişsem aynısını söyleyin. Rum tercüman ikinci ikazdan sonra bu sözleri Mustafa Kemal'e tercüme eder. Tabii bu işin yaptığımız çalışmalar neticesinde şunu düşünebiliriz.
Samsun'da bulunan İngiliz bölüğü her bir askerin, süngülü askerin arkasında sivil kalpaklı bir mücahidin bulunduğunu, silahlı mücahidin yerleştirildiğini Sadler hissetmiştir. Bir komutanın en büyük görevlerinden bir tanesi olayı çıkartmadan çözebilmektir. O anda Mustafa Kemal'e karşı bir tutuklama olması halinde bir çatışma çıkacağı kesin. O nedenle Mustafa Kemal Samsun'a çıktıktan sonra bir uygun zaman kollayıp Mustafa Kemal'i tutuklamak istediğini düşünebilir. Bunu kendisi söylemiyor. Biz bu şekilde yorumluyoruz. Yani özellikle ben bu şekilde yorumluyorum. Ve Mustafa Kemal Samsun'a malum ilk adım hareketiyle Samsun'a çıkar. Samsun güvenli bir yer değildir. Samsun'da İçişleri Bakanlığı'nın kendisine vermiş olduğu 5000 liralık bir para vardır. Onu Samsun mutasarrıfına teslim eder. Oradan Samsun'dan güvenli olmadığı için 5-6 gün sonra Havza'ya geçer. Havza'ya geçerken de Havza'ya geçmesinin gerekliliğini Samsun'un güvenlik içinde olmadığı değil, Mustafa Kemal'in ta şeyden beri devam eden böbreklerinde kum vardır, böbrek ağrısı çekmektedir. Havza'da da malum kaplıcalar vardır. O kaplıcaların suyunun efendim kendisine iyi geleceğini düşünerek ve İstanbul'da Genelkurmay'a bu şekilde bir bilgi vererek 6 gün sonra Samsun'a geçer. Havza'ya geçer. Pardon, Havza'ya geçer. Havza'da meşhur çalışmalarını başlar ve meşhur Havza genelgesini yayınlar. Bu Havza'daki çalışmaları iki ana kesimde belirtmemiz gerekebilir. Bir, askeri alanda aldığı önlemler ve yurttaki direniş azmini yaygınlaştırmak için verdiği emirler. Askeri önlemlerin en başta geleni yurttaki bütün komutanlara emirler göndererek ateşkes anlaşması hükümlerine uyulmamasını ve askerin terhisinin önlenmesini sağlanmasıdır.
Mustafa Kemal Paşa bütün ulusa seslenen çağrılarda bulunur. Askeri ve sivil yöneticilere göndermiş olduğu telgraflarla İzmir'in işgali dolayısıyla özellikle 20 Mayıs tarihinden itibaren yurdun hemen hemen her yerinde düzenlenen miting ve benzeri toplantılara ara verilmeden devam edilmesini, şiddet yoluna başvurmadan halkın sesinin her fırsattan yararlanılarak duyurulmasının sağlanmasını ister. Bu konuda bağlı bulunduğu Harbiye Nezaretine 3 Haziran'da çektiği telgrafta şöyle demektedir. İzmir ve çevresinde görülen olayların ve benzerlerinin baş göstermesine karşı ne milletin coşkusunu ve vicdan sızlamalarını ne de bundan doğacak milli gösterileri engelleyip durdurmak için kendimde ne kendimde ne başka bir komutanda, yani hiçbir kimsede bir güç göremeyeceğim gibi, bu yüzden ortaya çıkacak olayların karşısında sorumluluk gösterecek ne komutan ne de sivil yönetici gösterilebilir. Şimdi Mustafa Kemal'in bu kaç gün içerisinde, işte bunu 10 gün içerisinde, 15 gün içerisinde, yani bu görevini esas Osmanlı hükümeti tarafından kendisine veren görevlerin yerine getirilemeyeceğini ifade ediyor. Niçin? Çünkü İzmir'de bir vahşet yaşanmış. İzmir'de bir gecede 2000 Türk katledilerek denize dökülmüş, denize atılmış. Malları yağmalanmış, dükkanları soyulmuş. Can ve namusları ellerinden gitmiş. O günkü bilgiler de daha tam net bilgiler değil. Daha çok az gelen bilgiler. Vahşet çok daha büyük. Gün geçtikçe bu vahşetin boyutları daha da artmaktadır tabii. Biraz önce, daha önce de söylediğimiz gibi İngilizler Mustafa Kemal Paşa'ya görevin verilmesinde çok çekingen davranmışlardı. Onlar Paşa'ya güvenmiyorlardı. Ancak kendilerine bağlı Osmanlı hükümetinin isteği karşısında onun bu göreve getirilmesine razı gelmişlerdi.
Şimdi artık İngilizlerin şüpheleri daha da artmaya başlamıştı. Zira Mustafa Kemal Paşa hele Havza'ya geldiğinden beri asıl göreviyle hiç uğraşmıyordu. Yukarıda açıkladığımız 3 Haziran tarihli telgrafı ile Mustafa Kemal Paşa bir anlamda niyetini ortaya koymuştu, açığa dökmüştü. İngilizler iyice endişelenmişlerdi. Bir başka olay daha var. Bu başka, onu da bir parantez açarak kısaca söyleyeyim, anlatayım. İngilizler Anadolu'nun içlerinde bulunan askeri birliklerinden silah malzemelerini, tabi silah malzemenin, topların, makinalı tüfeklerin hepsinin yekününü değil, sadece tetik mekanizmalarını söktürerek, topların tetik mekanizmalarını söktürerek, büyük ağır makinalı tüfeklerin mekanizmalarını söktürerek 3 kamyon dolusuyla Samsun'a götürmektedirler. Samsun'da Havza'dan geçerken Kavak bölgesinde bu başlarında bir İngiliz komutanın bulunduğu 3 kamyon malzeme yerli halk tarafından, yani sivilleştirilmiş halk tarafından Mustafa Kemal'in emriyle el konulur. Askerlere herhangi bir kötü davranışta bulunmazlar. Onları öldürmezler, yaralamazlar. Ancak bu ellerindeki malzemeyi alırlar. Bir müddet sonra askerleri, İngiliz askerlerini başlarındaki komutanla birlikte serbest bırakırlar, gönderirler. İşte bu olay artık İngilizler için bardağı taşıran son damladır ve bu olay sonrasında 6 Haziran Harbiye Nezaretine İngilizler başvurarak Mustafa Kemal Paşa'nın derhal İstanbul'a dönmesini isterler. Harbiye bunun üzerine Paşa'yı geri çağırmıştır. Ama Mustafa Kemal Paşa'nın kararı kesindir. O bir an önce 15. Kolordu Komutanı Erzurum'da bulunan Kazım Karabekir Paşa ile buluşmak niyetindedir.